Selam arkadaşlar. Bu konumuzda program olmadan güvenli bir şekilde komutlar ile format U S B'sini nasıl hazırlayabiliriz bunu göstereceğim. İki farklı yöntem göstereceğim. Install Wim veya install S D dosyası dört gigabaytın üzerinde ise nasıl format U S B'si hazırlayabiliriz? Install Wim veya install S D dört gigabaytın altında ise nasıl hazırlayabiliriz? Bunları sırası ile göstereceğim. Anakartınızın U E F I desteği varsa format U S B'si hazırlarken FAT otuz iki olarak biçimlendirmemiz gerekir. Yalnız sıkıntı şu, Windows kurulum dosyalarının içerisinde install wim veya install S D dosyası dört gigabayt ve üzerinde ise bunu FAT otuz iki olarak biçimlendirilmiş U S B'ye kopyalarken hata verecektir. Örnek olarak Windows on bir I S O dosyasını bağladım. Bakalım install wim veya install S D dosyası kaç gigabayt boyutunda? dört gigabaytın üzerinde. Bunu FAT otuz iki olarak biçimlendirilmiş U S B'mize kopyalarken şu şekilde hata verecektir. Örneğin bunu kopyalayalım. Install Wim dosyası hedef dosya sistemi için çok büyük. Bu şekilde hata verecektir. Bu sorunu nasıl aşabiliriz? Format U S B'mizin bir kısmını FAT otuz iki olarak, bir kısmını N T F S olarak biçimlendirerek komutlarla bu sorunu aşabiliriz. Hemen adımlara geçelim. Adımları uygulayabilmemiz için bizim komut sistemini yönetici olarak açmamız gerekir. İkincisi, en az sekiz gigabayt boyutun, boyutunda boş bir U S B takın. İçerisinde önemli verileriniz varsa yedekleyin. Nedeni, komutlarla tüm veriler silinecektir. İçerisinde önemli verileriniz varsa yedekleyin. Komut sistemini yönetici olarak açalım. Şu komutları uygulayalım. Bu kısma kadar yazdığımız komutları tekrar edelim. Diskpart yazıp Enter tuşuna basalım. Daha sonra list boşluk disk yazıp disklerin listelenmesini sağlayalım. Daha sonra select boşluk disk iki yazdım. Neden? Benim taktığım format U S B'min karşısında iki yazıyor. Ben bu, bu yüzden iki yazıyorum. Siz de hangi rakam yazıyorsa onu yazmanız gerekir. Yanlış disk seçmeyin sakın. Clean komutu içerisindeki her şeyi siler. Bunun için belirttim. İçerisinde önemli verileriniz varsa işlemleri uygulamadan önce yedekleyin. Convert boşluk M B R yazıp Enter tuşuna basalım. Bu komutun ardından bir gigabaytlık FAT otuz iki olarak biçimlendireceğimiz bir alan oluşturmamız gerekir. Bunun için şu komutu uygulayalım.
Komutumuzu tekrar edelim. Create boşluk partition boşluk primary boşluk size eşittir bir gigabayt için bin yirmi dört yazmamız yeterli olacaktır. Bu komutun ardından Enter tuşuna basalım. İşlemimiz başarılı bir şekilde gerçekleşti. Daha sonra şu komutu yazalım. Oluşturduğumuz alanı görmek için şu komutu yazalım. List boşluk partition yazdığımız zaman U S B'mizi iki parçaya bölmüştük. Biri bir gigabaytlık alan, diğeri kalan kısım. Başarılı bir şekilde ekrana getirmiş olduk. Eğer bu şekilde list boşluk partition yazdığınız zaman gözükmüyorsa şu şekilde de ekrana getirebilirsiniz. List boşluk volume yazdıktan sonra tüm diskler listelenecektir. Aşağı kısma geldiğimiz zaman removable yani kaldırılabilir disk olarak gözükecektir. Raw yani biçimlendirilmemiş disk olarak gözüküyor. on üç gigabayt. bir gigabayt ayırdığımız alan ise bu kısımda gözüküyor. Karşısındaki bunların bizim rakamlar önemli. Eğer burada gözükmezse list, e, boşluk volume komutunu uygulayın. Bunu seçmek için şu komutu yazmamız gerekir. Ben list partition uygulamıştım ilk önce. List partition'la nasıl seçebiliriz? Select boşluk partition yazıp karşısında bir gigabaytlık alan ayırmıştık. Bunun karşısında hangi rakam yazıyorsa onu yazmamız gerekir. Ben de bir yazıyor. Ben de bir yazıyorum. List partition'la bu şekilde seçebilirsiniz. Eğer siz list volume'le listeledinizse şu şekilde seçebilirsiniz. Select boşluk volume. Örneğin bir gigabaytlık alan ayırmıştık. Karşısında benim altı yazıyor. altı ya-, yazmam gerekir. Siz de hangi rakam yazıyorsa onu yazmanız gerekir. Bu şekilde seçebilirsiniz. Ben ilk yöntemle seç-, seçmek istiyorum. Ayırdığım bir gigabaytlık alanı başarılı bir şekilde seçmiş oldum. Burada sakın yanlış, e, rakam yazmayın. Yanlış diski biçimlendirmeyin, içerisindeki tüm verileriniz silinir. Adımları dikkatli bir şekilde uygulayın. Seçtikten sonra bunu biçimlendirmemiz gerekir. Format boşluk quick boşluk F S eşittir FAT otuz iki. FAT otuz iki olarak seçtik. Windows on bir U E F I kurulum desteklediği için mecburen FAT otuz iki olarak biçimlendirmemiz gerekir.
Aktif komutunu uyguladıktan sonra assign boşluk letter eşittir. Burada dilediğiniz e, harfi verebilirsiniz. Yalnız C dizininde bulunan C, D, E gibi harfler varsa bunları kesinlikle veremezsiniz. Bunların haricinde bir e, harf vermeniz gerekir. Verdikten sonra Enter tuşuna basalım. Harfimizi atadıktan sonra bir gigabaytlık oluşturduğumuz alan başarılı bir şekilde açılacaktır. Şu kısımdan da kontrol edebilirsiniz. Geri kalan kısmı ise N T F S olarak biçimlendirmemiz gerekir. Bunun için select boşluk partition boşluk yazıp partitionları listelemiştik. Biz kalan kısım, ben on altı gigabayt boyutunda U S B takmıştım. on üç gigabayt kalan kısmı N T F S olarak biçimlendirmem gerekir. Bunun partition karşısında iki yazıyor. Ben iki yaz, yazıyorum. Siz de hangi rakam yazıyorsa o rakamı yazmanız gerekir. Daha sonra biçimlendirmek için N T F S olarak şu komutu yazalım. Başarılı bir şekilde biçimlendirme işlemi gerçekleşti. Harf atamak için şu komutu yazalım. Burada yine dilediğiniz harfi atayabilirsiniz. Yalnız C dizinde bulunan harfler haricinde olsun. Komutumuz bittikten sonra Enter tuşuna basalım. Kalan on üç gigabaytlık bölüntüyü de N T F S olarak başarılı bir şekilde biçimlendirmiş olduk. Şu kısımdan kontrol edebilirsiniz. Bu işlemleri tamamladıktan sonra komut sisteminden çıkabiliriz. Bu işlemleri tamamladıktan sonra bizim yapmamız gereken Windows kurulum dosyalarını gerekli oluşturduğumuz, ayırdığımız dizinlere atmamız gerekir. I S O dosyasını bağladığımız zaman C dizininde bu şekilde gözükecektir. Bunu açalım. Üzerinde sağ tıkladığınız zaman aç dediğimiz zaman açılacaktır. Hepsini seçelim. Yalnız source klasörünü hariç tutalım. Kontrol yani C T R L tuşuna bastığınız zaman mouse'un sağ klik yaptığımız zaman bu dosyayı seçmeyecektir. Seçimi kaldıracaktır. Bu hariç hepsini seçelim. Kopyala diyelim. Oluşturduğumuz bir gigabaytlık FAT otuz iki bölüntüsüne bunları yapıştıralım. Hatta bu dosyaların boyutuna bakalım. kırk iki nokta altı megabaytmış. Source klasörünü neden hariç tutup bunun içerisinde install wim dosyası dört gigabaytın üzerinde olduğu için FAT otuz iki dosyalar, FAT otuz iki dosya sistemi ise dört ve dört gigabayt üzerini desteklemediği için bu dosyayı hariç tuttuk. Bunu N T F S olarak biçimlendirdiğimiz alana kopyalamamız gerekir.
Bu işlemi başarılı bir şekilde yaptık. Daha sonra tekrardan buraya gelelim. Sadece source klasörünü seçelim. Kopyala. Bunu ise oluşturduğumuz N T F S sürücüsüne kopyalamamız gerekir. Ben de on üç nokta iki gigabaytlık alan bu kısma yapıştırıyorum. Bu işlemler devam ederken biz bir gigabaytlık alan oluşturmuş, bu, oluşturmuştuk. Bunun içerisine bir tane source klasörü oluşturalım. Bu şekilde dursun. Tamam, işlem tamamlandıktan sonra boot wim dosyasını bunun içerisine almamız gerekir. bir gigabaytlık alanı açalım. İçerisine bir tane source klasörü oluşturalım. Sağ tıklayalım, yeni klasör diyelim ve ismine source ismini verelim. Kopyalama işlemimiz başarılı bir şekilde tamamlandı. N T F S olarak biçimlendirdiğimiz alana girelim. Bu kısımdan boot wim dosyasını bulalım ve keselim. Sağ tıklayalım, kes diyelim. Bu kestiğimiz boot wim dosyasını bir gigabaytlık FAT otuz iki olarak biçimlendirdiğimiz alanın içerisine source klasörü oluşturmuştuk. Bunun içerisine gelip yapıştıralım. Başarılı bir şekilde kopyalamış olduk. Kontrol edelim. Format U S B'mizi başarılı bir şekilde hazırlamış olduk. Bu aşamadan sonra yapmamız gereken hazırladığımız format U S B'sini BIOS'a girerek boot menüsünden ilk sıraya almamız gerekir. Her bilgisayarın BIOS tuşu ve BIOS ayarı farklıdır. Bilginiz yoksa anakart üreticinizin web sitesinden BIOS tuşu ve BIOS ayarı hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz, bakabilirsiniz. BIOS ayarlarını doğru yaparsanız bu şekilde kurulum ekranı gelecektir. Eğer BIOS'ta U S B'niz gözükmüyorsa bunun nedenleri nelerdir? Birincisi, format U S B'niz ön yüklenebilir değil, yanlış işlemler ya-, yapmış olabilirsiniz. İkincisi, BIOS ayarlarını doğru yapmamış olabilirsiniz. U S B ile ilgili tüm seçeneklerin enable olması gerekir. Üçüncü bir seçenek ise U S B'niz ön yüklenebilir ve BIOS ayarları doğru ise U S B'nizde sorun olabilir. Farklı bir U S B takarak format U S B'si hazırlayabilirsiniz. Hazırladığımız bu alanları nasıl biçimlendirebiliriz? Bunu da hemen kısaca göstereyim. Neden biçimlendirme gereği duyarız? Farklı bir Windows dosyaları kopyalama gereği duyabiliriz veya kopya bu alanlara kopyalarken Windows dosyaları hata verebilir. Bu yüzden biçimlendirme gereği duyabiliriz. Örneğin bunu N T F S olarak biçimlendirmiştik. Üzerine sağ tıklayalım. Biçimlendir. Dosya sistemi yine aynı şekilde kalsın. Başlat dediğimiz zaman biçimlendirme işlemi başlayacak. İçerisindeki tüm veriler silinecektir. Daha sonra bir gigabaytlık bir alan oluşturmuştuk. Bunu FAT otuz iki olarak biçimlendirmiştik. Yine sağ tıklayalım. Biçimlendir. Dosya sistemi yine FAT otuz iki olarak kalsın. Başlat dediğimiz zaman İçerisindeki tüm veriler silinecek, biçimlendirilecek ve boş bir U S B haline gelecek. İçerisine yine Windows kurulum dosyalarını kopyalayabilirsiniz. Farklı Windows kurulum dosyaları atabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Biçimlendirme işlemini de bu şekilde yapabilirsiniz. Herhangi bir hata almanız durumunda. Hazırladığımız format U S B'si BIOS üzerinden gözükmezse veya herhangi bir hata alırsanız bu şekilde biçimlendirerek Windows kurulum dosyalarına yeniden atabilirsiniz. Birinci yöntem bu şekilde hazırlayabiliriz. İkinci yöntem ise eğer install wim veya install S D dört gigabaytın altında ise direkt format U S B'mizi FAT otuz iki olarak veya N T F S olarak biçimlendirerek format U S B'mizi hazırlayabiliriz. Bunu nasıl yapabiliriz? Yine komut sistemini yönetici olarak açalım. Şu komutları uygulayalım. Buraya kadar yazdığım komutu kısaca tekrar edelim. Diskpart Enter tuşuna basalım. Daha sonra list boşluk disk yazıp disklerin listelenmesini sağlayalım. Select boşluk disk iki yazım. Neden? Benim format U S B'min karşısında iki rakam yazıyor. Siz de hangi rakam yazıyorsa onu yazmanız gerekir. Daha sonra şu komutu uygulayalım. Clean komutu U S B'mizin içerisindeki tüm dosyaları temizler. Daha sonra create boşluk partition boşluk primary yazıp enter tuşuna basalım. Daha sonra U S B'mizi biçimlendirelim. Eğer anakartınızın U E F I desteği varsa F S eşittir FAT otuz iki olarak biçimlendirmeniz gerekir. Anakartınız eski ise N T F S olarak biçimlendirmeniz gerekir. Bu şekilde. Benim anakartım U E F I, bu yüzden FAT otuz iki olarak biçimlendiriyorum. Komutumuzu yanlış yazarsanız bu şekilde yazılar çıkacaktır. Bakalım. Komutumuz şu şekilde olması gerekir. Başarılı bir şekilde biçimlendirmiş olduk. U S B'miz açılacaktır bu şekilde. Bu aşamadan sonra bizim yapmamız gereken I S O dosyamızı açacağız. İçerisindeki tüm Windows kurulum dosyalarını seçip kopyalayıp hazırladığımız format U S B'sinin içerisine yapıştırdığımız zaman ön yüklenebilir U S B'miz hazır olacaktır. İkinci yöntem ise bu şekilde yapabiliriz. Eğer bu komutlarla format U S B'sini hazırlayamazsanız önerim Rufus adlı program var. Ücretsiz bir program. Bu programla hazırlayabilirsiniz. Bu eğitim videomuzda komutlarla format U S B'sini iki farklı yöntemle nasıl hazırlayabiliriz bunu gösterdim. Umarım faydalı olmuştur. Bir eğitim videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.